Burası akmıyor mu? Gördüğünüz gibi peri bacaları. Memleketimizin her tarafı cennet mübarek ya. Gördüğünüz gibi büyük büyük çamlar, asırlık. Köklerine bakın. Evet, şimdi gidiyoruz. Burası bir su kaynağının olduğu yere geldim şu anda. Yanımda Fatih kardeşimiz var gördüğünüz gibi. Ağaçlar, kayalar, kayalar. Bakalım çıkalım ne var ne yok. Ya Allah! Gördüğünüz gibi cızlağan bol. Bu cızlağanlar yeniyor mu ki Fatih? Cızlağanlar yeniyor mu Fatih? He? Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bir kaynağın başındayız. Dağlardan, çam ağaçlarından, topraktan şırıl şırıl akan bir suyun başına geldik. Tertemiz bir suyu var. Akıntı bol. Az ama güzel. Evet, gördüğünüz gibi akıntı az da olsa akıyor. Fatih kardeşimden geldik. Sayesinde, diğer arkadaşların sayesinde buralarda keşfetme imkanımız oldu. Güzel yerler. Gelmek isteyenleri bekleriz. Burada biraz oyuncular var. Büyükbaş hayvan yapan arkadaşlar var. Güzel yer yani, ailecek gelinebilecek bir yer. Sizi de bekleriz. Teşekkür ederiz.